Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok kıymetli, sevgili, çok değerli Başak Burcu, Başak etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir on günlük yakın gelecek vadelerine dair okuma yapmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız takdirde böyle bir senaryo dahilinde en doğru etkiler, en sağlıklı, en sağlam frekansları yakalamış olacaksınız. Hazırsanız şöyle bir başlayalım. Sevgili Başaklar ya da Başak etkililer diyelim. Yükselen Ay burcu Başak olan arkadaşlar veya aklındaki kişi, çevresinde bir Başak olan, onun niyetine dinleyen herkese şifalar getiren bir açılım olsun. Şöyle net tarihlerle ilerleyelim bakalım. Değnek yedilisi kartı, İmparatoriçe kartı, Ölüm kartı ve para sekizlisi kartı. Tabii ki hani beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyet ediyoruz diyoruz. Ama burada baktığımızda açılımın daha başından sevgili Başak etkili arkadaşlar için savaş dönemi, cefa dönemi, ekstra bir şeyler ya da biri birileri için çabalama döngülerinin e, tam anlamıyla sona ermiş olduğunu, tam anlamıyla artık e, son bulmuş olduğunu ifade etmek istiyorum. Özellikle burada baktığımız zaman kıymetli Başak etkili arkadaşlar en net şekilde hani ben neyin bilincinde olmalıyım ya da hani ben neyi fark etmeliyim derseniz aslında zamanında, hatta güncelde bile uğruna çaba gösterdiğiniz bir takım durumlar, bir takım insanlar, hani bu aşk hayatınızda olabilir, iş hayatınızda olabilir, tüm bunlarla alakalı ölüm kartı şunu gösteriyor. Ya vazgeçmişsiniz ya da vazgeçmek üzeresiniz ve hayatınızın hangi alanında olursa olsun. Tabii ki kolektif bir açılım ama burada kolektifte tek bir alanda değil, İmparatoriçe kartı ve para sekizlisiyle aslında çaba gösterdiğiniz, emek verdiğiniz alanın dışında da çok olumlu, son derece aslında beklediğinizden bile daha pozitif bir takım etkiler elde etme şansına sahip olabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok sevgili, çok kıymetli Başak etkili arkadaşlar. Ee, tabii ki burada şundan bahsetmek çok kritik ve önemli diye düşünüyorum. Mesela aşk hayatınızda bir yoksunluk, sıkıntı, problem yaşamışsınızdır. Aklınızdaki kişiyle ilgili, partnerinizle ilgili. Bu konuda gelen çözümün haricinde bakın çok güzel bir fırsat. Kapınız dolar taşar, iş fırsatları gelir. Mesela parasal anlamda zorluk yaşamışsınızdır. Ama aileniz, aile konuları, etraf, çevre, bu tarz e, tıpkı astrolojideki üçüncü ev, dördüncü ev gibi diyelim. Yakın çevre etkileriyle ilgili çok güzel mucizevi detaylar yakalayabilirsiniz. Yani düştüğünüz alanın haricinde onu da dahil edecek olduğumuz şekilde birbirinden farklı, birbirinden güzel pek çok kaliteli enerjiyi e, tecrübe etme, içselleştirme şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden e, sevgili Başak etkili arkadaşlar, kapınızın önünde kuyruk olacak. Mesela ben iş istiyorum dersiniz. Bir sürü iş fırsatı, imkanı sizleri bulacak ya da başvurduğunuz yerlerden dönüş alacaksınız. Ee, tabii ki kapınızda kuyruk olacak. Aşk anlamında pek çok kısmetiniz olabilir. Ya da mesela partneriniz, aklınızdaki kişi çok güzel tekliflerle, birbiri ardına gelen sürprizler, güzel enerjilerle sizlerin kapısını çalabilir. Ee, bunun haricinde tabii ki bir başka detay olarak sevgili Başak etkili arkadaşlar, birbiri ardına gelen farklı konularda çok güzel müjdeler, çok kaliteli bir takım etkilere de tanıklık etme şansına, imkanına sahip olabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa burada kendinizi yormadan, üzmeden, kendinizi moral, motivasyon ve enerji olarak düşürmeden sadece zamana bırakan bir şekilde ilerlediğiniz takdirde gayet güzel, kaliteli bir dönemin ya da döngünün sizleri bekleyeceğini ifade etmek istiyorum. Yani tabii ki kapınızda hani kuyruk olacağı için, e, dolup taşacağı için kapınızın önü belli konularda da karar veren, karar merci konumundaki e, kişi kesinlikle sizler olacaksınız. Ve Başaklar çok analitiktir. Enine boyuna düşünür, bakar, tartar, en doğru kararı da verir ki burada baktığınızda artık sınavların akabinde, gerçekten çaba gösterilen durumların akabinde mutluluk, e, bir bolluk, bereket, güzellik, sağlık, sağlamlık enerjili temeller atma şansınız ee, sevgili Başak etkili arkadaşlar çok çok yüksek, inanılmaz boyutta, ciddi seviyelerde iyi bir konumda gözükmekte diye düşünüyorum. Ee, sevgili Başak etkili arkadaşlar, şundan bahsedeceğim. Burada özellikle e, tabii ki farklı detaylar olacak mı diye soracak olursanız, hayatınıza bir kere çok büyük bir e, hareketlilik gelecek. Çok büyük bir renk gelecek. Aşırı böyle hareketli bir sürecin içerisinde kendinizi bulacaksınız. O yüzden bu aralar birazcık telaşlı, koşturmalı, e, hatta hani aklınızdan e, bazı şeyler e, en azından baktığımız zaman e, geçiyor olabilir. Sürekli düşünmekte olabilirsiniz. Kafasal bir yoğunluk da olabilir. Ama baktığımızda o şekilde olsun ya da bu şekilde olsun, tam anlamıyla her şeyin oturacağı, yerleşeceği ve sizlerin kendinizi daha fazla mutlu, desteklenmiş hissedeceğiniz bir süreç, dönem ve döngü içerisine geçiş yapma şansınızın çok çok artacak olduğunu ifade etmek istiyorum. Bunun haricinde sevgili Başak etkili arkadaşlar, birazcık daha bu aralar etkin olan tema hakkını almak, hakkına kavuşmak, hakkını elde etmek. Bu tarz hak alımları da söz konusu olacak diyelim. Sadece bu dönem şu tarz bir olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Birazcık kararsızlıklarınız, ikilemleriniz olabilir. Bu da inşallah hani kapınıza gelen çok farklı, çok fazla fırsatlardan mütevellit olsun diyelim.
Ee, ama öyle olsun ya da böyle olsun hiç fark etmez. Bir şekilde kararsızlıklara rağmen doğru kararlar alacağınızı düşünüyorum. Ee, bu aralar hani İmparatoriçe kartı şu etkiyi de verir. Ee, sevgili kıymetli Başak etkili arkadaşlar için özellikle çevrenizdeki insanlar, hayatınızdaki durumlar, bakış açılarınız, tüm bunlar ile alakalı kazandığınız, elde ettiğiniz farkındalık arttıkça dişil enerjiniz, eril enerjiniz artabilir. Ee, Bir şekilde üzerinizde şeytan tüyü var gibi hissedebilirsiniz. Pek çok konuda tabii ki birazdan tarihler de vereceğim. Ani şans açılmalarına da tanıklık edebilirsiniz. Bakalım daha farklı başka neler yaşayacaksınız, incelemiş olalım. Adalet kartı, para dörtlüsü kartı, Kılıç Şövalyesi kartı ve Kupa Kraliçesi kartı. Şimdi burada bir yengeç, akrep, balık etkisi var ama e, mutlulukların birbiri ardına, birbiri üzerine gelmesi gibi bir duruma tanıklık edebilirsiniz. E, bir de şöyle bir e, durum var. Tüm terazinin kefesinde, hani şöyle bir terazinin kefelerini düşünün. Hepsinde siz daha ağır basacaksınız. Yani bir tercih, seçim konusu olan sevgili Başaklar, hani e, mesela bir insan işverendir, hayatınızdaki partnerinizdir, farklı bir kişidir, mahkemedir. Her konuda sizlerin lehine sonuçlanma, karşı tarafların aleyhine e, sonuçlanacak şekilde sizlerin tercih edilmesi, seçilen e, konumda olmanız ön planda olacak. Bu aralar sevgili Başak etkili arkadaşlar, e, tabii ki mal mülk satın alımları, kalıcı köklü radikal adımlar, e, bunları tanıklık edebilirsiniz. Ya da baktığımızda adalet para dörtlüsüyle birlikte sizlere bir mal mülk kalabilir. Yani aslında zahmetsiz elde edilen e, toplu paralar ya da mal mülk enerjisi gibi hani ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmadan kapınızı çalan fırsatlar, imkanlar diyebiliriz. Ama hak ediyorsunuz. Yani burada baktığımızda bir şekilde dediğim gibi eforsuz, zahmetsiz, çabasız gelen paralarınız, kısmetleriniz, mal mülk enerjileriniz de olacak demek istiyorum. Bu aralar aslında sevgili Başaklar normalde çok analitik burçlardır ama bu aralar Kupa Kraliçesi ile birlikte sezgiler, duygular, mantık yerine bunları da daha ön planda tutacaksınız. E, tutabilirsiniz veya tutmalısınız. Bunu da tabii ki kolektif bir açılım olduğu için başta belirttiğim şekilde kendinize göre alın lütfen diyelim. Ve artık birazcık daha tarihler alalım. Kupa altılısı, kupa yedilisi, değnek kralı kartı ve değnek prensi. Şimdi burada da bir koç aslan yay etkisi var ama sevgili Başak etkili arkadaşlar, bu süreçte e, sorumluluk alacaksınız. İş yerinizde, ailenizde, ilişkinizde, her yerde sorumluluk sizde olacak. Bir şeyleri ilerleten, bir şeyleri yürüten taraf sizler olacaksınız. Hani bunun yükü birazcık ağır olabilir. İşte tam da yukarıda söylediğime paralel enerjinize sağlık, çok tutarlı geldi. İkilemleriniz, kafa karışıklıklarınız e, aktif olabilir. Lakin sevgili Başak etkili arkadaşlar, burada bir para e, dört yüz kartı ve kupa altılısıyla hane huzuru, çevre huzuru ve kendi huzurunuz çok çok güzel olacak. Fakat e, çok normalde hani önerilmeyecek bir şey ama bu aralar hayalleriniz, hedefleriniz için e, bencil olmak zorundasınız. Bencillik yapmak e, durumunda kalabilirsiniz. O yüzden e, sevgili Başak etkili arkadaşlar, birazcık daha bencil e, davranacağınız, bencil e, düşüneceğiniz, hareket edeceğiniz e, bir süreç, bir e, dönem ve döngü içerisinde de kendinizi taşıyabilirsiniz. Fakat öyle olsun ya da böyle olsun hiç fark etmez. E, bu bencillik yapmanız gereken, kendinizi ön planda tutmanız gerektiğini çok açık ve net gösteren bir e, durum demek istiyorum. Şimdi e, burada baktığımız zaman e, şu etkiyi de vereceğim. Çocuklar sizden küçük, işte kardeşleriniz vesaire, bu tarz ya da bebek haberleri, bu tarz çocuk mevzuları sizde ve çevrenizde gündemde olabilir. Ya da sizden yaşça küçük bir kişiden akıl alabilir veya böyle bir kişiye akıl verebilirsiniz. Böyle bir kişiyle de etkin bir diyaloğunuz olacağını ifade etmek istiyorum. Ya da hiç beklemediğiniz, hani küçümsediğiniz, tırnak içerisinde söylüyorum, bir kişiyle alakalı çok büyük bir olay da söz konusu olabilir. Şimdi bilenler bilir. Ben hani her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Fakat baktığımızda çok uzak bir tarih değil. on dört Kasım tarihine kadar tüm bu süreci yaşama, içselleştirme ve tecrübe etme şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Hemen farklı bir desteğe, farklı kartlara geçmek istiyorum sevgili Başaklar için. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım sevgili Başaklar, Başak etkili arkadaşlar. Kartların enerjisi de çok yüksek. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Birlikte incelemiş olalım. Vazgeçmek kartı alışılan veya bağlanan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Yani tam söylediğim enerjinize sağlık. Hani gözlerinizin önünde aldım. Söylediğim şekilde sizler geri çekileceksiniz. Sizler bir adım, birkaç adım kendinizi geri çektikten sonra da gayet sağlıklı ve sağlam dönüşler alacaksınız. Vazgeçtiğiniz noktada, ki kimileriniz için tasa kartıyla vazgeçmek, bırakmak, bu tarz temalar zorlayıcı olsa da vazgeçtiğiniz noktada kaygılanma, korku, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan endişe, tasalanma durumuna rağmen vazgeçtiğiniz nokta ödülleri topladığınız, kapınızda kuyruk olduğu nokta olacak diyelim.
Ee, hicap kartı çok önemli. Onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan e, kurtulmayı istemek. Yani şu anki pozisyonunuz çok da zaten hak ettiğiniz, istediğiniz bir konum olmayabilir. Yine bu konuyla alakalı da e, farkındalığınız artacak diyelim. Hemen e, şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım sevgili Başaklar, Başak etkili arkadaşlar, konuşma kartları çok özel açımlarda da kullandığım bir destedir. Sizlere neler söyleyecek, nasıl etkiler, nasıl enerjiler sunacak ben de merak içerisinde birlikte incelemiş olalım. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesajlar ileten kartlardır. Ee, tabii ki şöyle fonksiyonları da var. Sizden evrene, evrenden size de yine mesaj iletmeleri çok çok başarılıdır. Bakalım sevgili Başaklar, şöyle üç tane seçeceğim. Şu ikinci kartımız olsun. Şu da üçüncü kartımız. Ee, üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tane seçebilirsiniz ama lütfen yorumlarda belirtelim, olur mu? Hani biri seçiyorum, ikiyi seçiyorum, hepsini seçiyorum. Bu enerjileri totemlemenizi sağlayacaktır. Ee, tabii ki ekstra totemlemek için soranlara da cevap olsun. Beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna bak- basarak karşılıklı etki, enerji alanı uyandırabilirsiniz. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakalım, odaklanalım, niyetlerimizi yorumlarda alalım. Sonra mesajları okuyacağız. Şimdiden tüm başaklara şifa olsun. En güzel enerjilerle diyelim, odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak. Şu an tek düşündüğüm şey kariyerim maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Sevgili Başaklar, aslında maddesel, çıkarcı, materyalist ve kar odaklı düşünmeniz gerektiğini çok net gösteren önemli bir kart. Yani bunlara odaklanın ya da karşınızda bunlara odaklanan, kendi karına, çıkarına, kendi üstünlüğüne odaklanan insanlar olabilir. Benden yapamayacağım şeyler isteme, tutamayacağım sözleri vermek istemiyorum şeklinde çok manidar, çok anlamlı bir mesaj almış bulunuyoruz. Yanlış insanlar, yanlış durumlardan fazla beklentiye girildiğini gösteren, rotayı değiştirmek gerektiğini gösteren bir kart. Zaten anlattıklarımıza paralel. Üçüncü kart, gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor şeklinde bir mesaj alıyoruz. Çok etkili, şifa olsun. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese diyelim.